Merhaba. <laughs> Evet, vloglarımıza devam ediyoruz. Tek bir farkla. Ramazan ayındayız, Ramazan'dayız. Ama Ramazan'ın sonlarındayız. Aslında bu videoyu ben daha önce çekmeyi planlıyordum. Yani böyle Çisem ile İftara Doğru tarzında bir program olarak. Ama çekemedim. Yani işte bir yoğunluğum vardı vesaire vesaire. Çekemedim. Bir sürü neden var. Ama bugün çekmek istedim. Bugün ne yapacağız? Bugün şu an ben işteyim. Sabah başlayamadım evden çok erken çıktığım için. Zaten şu anda da saat 11. Yani çok geç değil. Bugün işteyim. 2'de resim workshop'una gideceğim. Aslında birazcık da o yüzden çekmek istedim. Böyle bir değişiklik olsun diye. Tek başıma katılacağım. Birazcık böyle bir ne denir böyle tek başıma hani rahatlama, böyle kafamın içini boşaltma etkinliği gibi bir şey olacak. Ondan sonra akşama doğru da annemin arkadaşıyla iftara gideceğiz. Bunları yapacağız. Aslında çok da farklı bir gün değil ama yeniden bugün de vloglamak istedim. Öyle. Şimdi işteyim. Bir tane hastam vardı. Şimdi gitti. Birazdan yeni birisi daha gelecek ama ben şimdiden başlayayım dedim. Yine kısa kısa çekerim. Evet ve mikrofonum olmadığı için diğer videoya göre bir tık daha sessiz bir video olabilir ya da diğer videoya göre bir tık daha sesimin az anlaşıldığı bir video olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta ilk videomda da mikrofon yoktu yani. Evet, dışarıda korna sesleri de beni onayladı. Yani bize eşlik etti. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Evet. Şimdi durun ya, şu şey cihaz takılıyor. Şimdi üzerime böyle gri bir hırka giydim. Altıma da yeni aldığım gri pantolonumu giydim. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çok marjinal bir kombin. Yani kimsenin aklına gelmez. Sadece benim aklıma geldi. Bu şekilde ama kendimi bugün beğendiğim için göstermek istedim. Şimdi iş yerinden çıktım. Umarım sesim geliyordur. Çünkü birazcık rüzgar esiyor. Şimdi sahilde yürüyerek gideceğim yere gideceğim. O sahil kenarında Manchego diye bir kafe var. Orada olacak. Zaten çekeceğim şimdi giderken. Hava da birazcık çiseliyor. Umarım yağmaz çünkü yağmuru hiç sevmiyorum. Evdeyken seviyorum ama dışarıdayken hiç sevmiyorum. Bir yarım saat kadar erken geldim. <laughs> Ve gördüğünüz gibi ıslandım çünkü yağmur arttı. Ya umarım çıkışta öyle olmaz çünkü ıslanmak istemiyorum. Hani annemi falan çağıracağım yani öyle olursa. Şimdi birazcık oturup dinleneceğim, yani kahve içemiyorum çünkü oruçluyum. Birazcık oturup dinleneceğim. Telefona falan bakarım. Zaten gelirler diye düşünüyorum. Yani direkt herkes 2'de gelmez herhalde. Sadece ben varım. Bunu yapmaya karar verdim. Şöyle hem biraz daha kolay olsun diye. Şöyle. Hiç iyi gitmiyor ya. Çok kötü gidiyor. Şuna bakın.
Son hali. Çekeyim mi? <laughs> Annem tatlı seçiyor. 15. Evet, şimdi tatlı seçmeye gitti annem. Tatlı seçiyor. Misafirliğe gideceğiz çünkü şimdi. Anam yanımda şey durmuş. Yanımızda dolmuş. Birazcık yolun kenarına park ettik. Bir dolmuş ay şey geldi. Polis geldi de ben o yüzden bir geldim şimdi. Öyle yani misafirliğe gideceğiz. Gerçekten bu arada çok güzel bir etkinlikti. Çok eğlendim. Bayağı uzun sürdü. Benimki uzun sürdü çünkü ben zannettim ki aslında en kolayını seçtim. Ama zormuş ya da ben zorlandım. Ben zorlanmış da olabilirim. Bir de fırça bir tık daha büyük bir fırça gerekliydi bence. O zaman bir tık daha kolay olabilirdi ama hocam çok yardımcı oldu. Güzeldi ama ya keyif aldım. Yani ben böyle etkinlikleri seviyorum. Aslında ben zaten gitmeyi bunu düşünüyordum ama yanıma birini bulamıyordum. Yani işte ya bir arkadaşımın işi oluyordu ya başka bir şey oluyordu falan. Bu sefer dedim ki gideceğim. Tek başıma gideceğim ama gideceğim ve gittim. Gayet de güzeldi. Bundan sonra gitmeyi de düşünüyorum. Daha kolay <laughs> şeyler şey yapıp seçip. Şimdi şey yapacağım. Bunu balkona asacağım eve gidince. Şu an yan tarafta dolmuş durdu. Bir bana bakıyor. Dolmuşun içindekiler de bana bakıyor. Büyük ihtimal diyorlar ki bu kız ne konuşuyor? Kendi başına tek başına. Of, annemin gelmesini bekliyorum. Annem Emre Usta'da. Durun size çekeyim. Şurada şu an. Ve burası bayağı kalabalık. Aa, resmimle beraber gidiyoruz. Bence çok güzel oldu. Ya sabahtan beri burada aynı kıyafetliyim. Çok acıktım. Normalde acıkmıyorum ama bayağı acıktım. Hemen yemek yemek istiyorum ya. Ve saat kaç? Saat 6:13. Yani bir 35 dakika falan var. Gerçekten. Ve bakın daha kaç tane video çektim. Hala da bataryam ve batarya şarj aletim olmadığı için şarjım bir. Çünkü bize çarpacak. Çünkü ben kabloyla şarj etmeye çalışıyorum ama kabloyla etmiyor. Güzel.
Evet, selam. Şimdi eve geldik. Misafirlikteydik. Saat, ay gözükmüyor. Çok parlıyor. Niye? Heh. 23.50. Kendim söyleyemez miydim? Hayır, söyleyemezdim. Şimdi büyük ihtimal ben uyumayacağım. Çünkü orada çay kahve falan içtik. Birazcık oturmayı planlıyorum. Birazcık bir şeylere bakarım. YouTube'a falan bakarım. Belki hemen bu videoyu yaparım. Bilmiyorum nasıl olacak. Öyle. Ve size tasarımımı göstermek <laughs> istiyorum. Bu benim bir tasarımım. Evet, ilginç gözükebilir. Ama herkesin farklı bir tasarımı vardır. <laughs> Tam var ya o kız, onun gibi. Yani bunu dememin sebebini göstereceğim size. Bir dakika. Ay. Şimdi benim çok parlıyor ekran ya. Şimdi benim yapmak istediğim bu. Yaptığım bu. Bu da benim bir tasarımım. Yani bence önemli olan amaç. Ve bence gayet güzel oldu tabii ki. Hocam sağ olsun yardım aldım. Ama gayet güzel bence. Benim için bir anı oldu ve çok eğlenceli. Bir daha gitmeyi düşünüyorum. Tabii ki daha kolay bir şey seçip gitmeyi düşünüyorum. Şimdi zaten daha çok çekeceğim bir şey yok. Zaten pijamalarımı da giydim. Böyle yüzümü falan da temizledim. Aa, şimdi birkaç ürünümü süreceğim. Onu göstereyim size. Ya da göstermeyeyim ya. Çok üşeniyorum. Şu an onları yüzüme sürmeye de üşeniyorum. Ben cilt bakımı yapmayı çok seviyorum ama şu an uykum yok ama halsiz olduğum için çok zor geliyor. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama yapmam lazım. Gerçekten bugünden beri halsiz hissediyorum. Ha, yatağa yatsam uyuyabilecek miyim? Uyuyamayacağım ama hani yapacak da pek bir şey yok açıkçası. Öyle. Bu büyük ihtimal kısa bir video olacak ama bugün özeti bu şekildeydi. Yani misafirlikte gittiğimizde çekmek istemedim. Çünkü hani orada daha doğal bir ortam, sohbet, muhabbet falan olduğu için yani çekmek istemedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim minik kısacık günümü. Tabii ki benim için çok uzun geçti. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Öpüyorum.